Bu videoda kadınların karşı koyamadığı erkeklerin sahip olduğu 10 temel özelliği Stoacı felsefe perspektifinden ele alacağız. Stoacılık, erkeklerin kendilerini geliştirmeleri ve daha güçlü, daha çekici bireyler olmaları için birçok ders sunar. Bu felsefenin ışığında, bu özelliklerin hem kadınlar üzerinde nasıl bir etkisi olduğunu hem de bir erkeğin kendisini bu özelliklerle nasıl donatabileceğini keşfedeceğiz. Kendine güven. Stoacılık, kendine güveni geliştirmenin en etkili yollarından biri olarak kabul edilir. Bu felsefe, kişinin dış etkenlere bağımlı olmadan kendi içsel değerine odaklanmasını vurgular. Stoacılığın öğretileri, kendine güvenin temelini oluşturan bazı önemli ilkeleri içerir. Bu ilkeler, kişinin hayatında karşılaştığı zorluklara karşı dirençli olmasını ve kararlarının arkasında durabilmesini sağlar. Stoacı bir erkeğin geliştirdiği bu tür bir özgüven, kadınlar için son derece çekici olabilir. Kadınlar, genellikle hayatında kararlı, ne istediğini bilen, duygularını kontrol edebilen ve sorumluluk sahibi erkeklere ilgi duyarlar. Bu özellikler sadece bir ilişkide değil, hayattaki diğer alanlarda da başarılı olmanın anahtarıdır. Stoacılık, bu tür bir özgüveni geliştirmenin sağlam bir yoludur ve bu, bireyin hem kendisine hem de etrafındaki insanlara karşı daha etkili ve çekici olmasını sağlar. Duygusal kontrol. Stoacı bir erkeğin en belirgin özelliklerinden biri, duygusal kontrol yeteneğidir. Bu, sadece stoacılığın temel prensiplerinden biri değil, aynı zamanda sağlıklı ve dengeli ilişkilerin de anahtarıdır. Stoacılar, duyguların insanın doğasında yer aldığını kabul ederler, ancak bu duyguların kontrol altında tutulması gerektiğini savunurlar. Epiktetos'un dediği gibi, bizi rahatsız eden şeyler, olaylar değil, bu olaylara dair inançlarımızdır. Bu bakış açısı, bireyin olaylara karşı nasıl tepki vereceği konusunda özgür olduğunu ve duygusal dengeyi korumanın mümkün olduğunu ortaya koyar. Stoacı bir erkeğin sahip olduğu bu duygusal kontrol, hem kendisi hem de partneri için hayatı daha az karmaşık ve daha anlamlı kılar. Bu özellik, ilişkilerde dengenin korunmasına, daha derin bir anlayış geliştirilmesine ve uzun vadeli mutluluğun sağlanmasına yardımcı olur.
Sabır ve dayanıklılık. Sabır ve dayanıklılık, Stoacı bir erkeğin en belirgin ve vazgeçilmez özelliklerinden biridir. Stoacılar, yaşamın getirdiği zorlukları ve belirsizlikleri doğal bir süreç olarak görürler. Onlara göre, bu zorluklar karşısında gösterilen sabır ve dayanıklılık, insanın karakterini ve içsel gücünü ortaya koyar. Sonuç olarak, sabır ve dayanıklılık, Stoacı bir erkeğin yalnızca kendisi için değil, partneri ve ilişkisi için de vazgeçilmez değerlerdir. Bu özellikler, kadının erkeğe duyduğu güveni pekiştirir ve ilişkinin sağlam temeller üzerine kurulmasına yardımcı olur. Bilgelik. Bilgelik, Stoacı erkeklerin hayatlarında rehber olarak benimsedikleri temel erdemlerden biridir. Stoacı felsefeye göre, bilgelik, doğruyu yanlıştan ayırma yeteneği, yaşamın karmaşıklıklarını anlamlandırma ve bu doğrultuda doğru kararlar alma becerisidir. Bu erdem, bir stoacı erkeğin her durumda doğru yolu bulmasına, sakin ve mantıklı bir yaklaşımla hayatın zorluklarına göğüs germesine olanak tanır. Sonuç olarak, bilgelik, stoacı bir erkeği sadece daha iyi bir insan yapmaz, aynı zamanda ilişkide de güçlü bir lider ve ilham verici bir partner olmasını sağlar. Bu, kadınlar için hem çekici hem de güven verici bir özellik olarak öne çıkar. Dürüstlük ve güvenilirlik. Stoacı felsefede dürüstlük ve güvenilirlik, vazgeçilmez değerler olarak kabul edilir. Bir stoacı, söz verdiğinde bu sözü tutar, ilişkilerinde açık ve net bir şekilde iletişim kurar. Bu yaklaşım, karşısındaki insanlara saygı gösterdiğini ve onların güvenine layık olduğunu gösterir. Stoacı, bir erkeğin verdiği sözleri yerine getirmesi ve karşısındaki insanlara karşı dürüst davranması, ilişkilerde derin bir güven inşa eder. Öz disiplin. Stoacı felsefenin en önemli unsurlarından biri, öz disiplin ve kendine hakimiyettir. Bu felsefede, bireylerin tutkularını ve arzularını kontrol altında tutması, hayatlarındaki dengeyi sağlaması ve hedeflerine odaklanması esastır. Stoacı bir erkek, bu disiplini benimseyerek hem kendisine hem de çevresine saygı gösterir. Öz disiplin, bir erkeğin kendisini kontrol edebilme yeteneğini, kendi hayatının sorumluluğunu alabilme gücünü ve dış etkenlere karşı dayanıklılığını gösterir. Alçak gönüllülük.
Stoacı felsefede alçak gönüllülük, kişinin kendini aşırı derecede öne çıkarmadan, başarılarını ve yeteneklerini mütevazı bir şekilde kabul etmesi anlamına gelir. Stoacı bir erkek, sahip olduğu nitelikleri ve elde ettiği başarıları abartmaz. Aksine bunları doğal bir süreç olarak görür ve büyük bir tevazu gösterir. Bu duruş, kişinin içsel bir güvene ve derin bir iç huzura sahip olduğunun bir göstergesidir. Anlayışlılık. Stoacılar, hayatın ve insan ilişkilerinin karmaşıklığını anlama konusunda derin bir anlayış geliştirmiştir. Onlar için başkalarının perspektiflerini anlamak ve empati kurmak hem kişisel hem de sosyal uyumun temel taşlarından biridir. Bu yaklaşım karşılıklı saygıyı artırır ve gereksiz çatışmaların önüne geçer. Stoacılar, her bireyin kendi hayatında farklı zorluklarla karşılaştığını ve bu zorluklara verilen tepkilerin çeşitli olabileceğini kabul ederler. Bu nedenle anlayışlı olmak, Stoacılar için önemli bir erdemdir. Anlayışlılık, Stoacı felsefede sadece bir erdem değil, aynı zamanda sağlıklı ve mutlu bir ilişkinin de anahtarıdır. Empati kurabilen ve başkalarının bakış açılarını anlayabilen bir partner, ilişkide dengeyi sağlar ve daha güçlü bir bağ oluşturur. Cesaret. Stoacı felsefe, cesaretin sadece fiziksel güç veya kahramanlık olmadığını, aynı zamanda korkularımızla yüzleşmek ve onlara rağmen doğru olanı yapmak anlamına geldiğini savunur. Bu tür bir cesaret, kişinin içsel korkularını, şüphelerini ve endişelerini aşarak adil, doğru ve erdemli davranışlar sergilemesi demektir. Stoacılar için cesaret, hayatın zorluklarına karşı durabilmek ve kendi değerlerinden ödün vermeden hareket edebilmek anlamına gelir. Anlam arayışı. Son olarak, Stoacı erkekler hayatlarında derin bir anlam arayışında olurlar. Bu anlam arayışı, hayatın zorlukları karşısında bir yön duygusu ve amaç sağlar. Kadınlar, bu tür bir derinliğe ve yaşam amacına sahip erkeklerle birlikte olmayı tercih ederler çünkü bu, bir ilişkinin de anlamlı olmasını sağlar. Bu özellikler, sadece kadınlar için değil, her bireyin daha iyi bir insan olma yolculuğunda önemli adımlardır. Stoacılık, bu nitelikleri geliştirmenin güçlü bir yoludur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.